115. Sayfanın yönergesi İkra'il ibaratil atiye, aşağıdaki ibareleri oku. Sümme sonra da koy işareti sah, sah işaretini koy. Emamel ibaratil münasibe, uygun ibarelerin önüne ve işaret hata, hata işaretini koy. Emamel ibarel hati'e, yanlış ibarenin önüne. Kema fil misal, örnekte olduğu gibi kelimelerimiz an tarik, an tarik, el havatif ezzekiye yumkinuna en, an dendan demek, tarik yol, el havatif telefonlar, ezzekiye bu ikisini birleşik alırsak akıllı telefonlar, yumkinuna en yapmamız mümkündür. Birleştirelim şimdi bu cümlemizi. An tarikil havatif zekiye, akıllı telefonlar yoluyla yumkinuna en yapmamız mümkündür. Ne yapmamız mümkündür, ne yapmamız mümkün değil diye bakacağız şimdi. An tarikil havatif zekiye yumkinuna en netekellem ma'a asdiqaina, arkadaşlarımızla konuşmamız mümkündür. En nuşahidel eflam fil YouTube, YouTube'da videolar seyretmemiz mümkündür. An tarikil havatif zekiye yumkinuna en nemsahas sebbura, tahtayı silmemiz mümkündür. Hayır. An tarikil havatif zekiye yumkinuna en natbahut ta'am, yemek pişirmemiz mümkündür. Hata. An tarikil havatif zekiye yumkinuna en nagsilel melabis, elbiseler yıkamamız mümkündür. Hata. An tarikil havatif zekiye yumkinuna en neşteriye tezkirel hafile, otobüs bileti almamız mümkündür. Sah. An tarikil havatif zekiye yumkinuna en nestemi' ilel musika. Sah. An tarikil havatif zekiye yumkinuna en nakra el kutub. Sah. Kitap okumamız mümkündür. An tarikil havatif zekiye yumkinuna en netasaffahel internet. İnternette gezinmemiz mümkündür. Sah. An tarikil havatif zekiye yumkinuna en neşrabel ma. Hata. Su içmemiz mümkün mü? Hayır. An tarikil havatif zekiye yumkinuna en nahsula alel ma'lumat. Bilgi elde etmemiz mümkündür. Sah. An tarikil havatif zekiye yumkinuna en nestemi'a ilel mizya. Radyo dinlememiz mümkündür. Sah. Sil birleştir beynel mecmuateyni elif ve B. Elif ve B grubun arasını birleştir. Vektub yaz rakamel cümle. Cümlenin rakamını yaz. Ala sura resmin üstüne, el münasibe uygun resmin üstüne, leha ona uygun resmin üstüne, kema fil misal örnekte olduğu gibi. La yucedu tullab fis saf. Sınıfta öğrenciler yoktur. La yuced yoktur. Tullab öğrenciler fis saf sınıfta. Es-saf, es-saf dune tullab. Öğrencisizdir. Birinci resim. La tucedu evrak ale şecera. La tucedu yoktur. Evrak yapraklar, ale şecera ağaçta yapraklar yoktur.
İkinci kelimemiz ne oldu arkadaşlar? Eşşecere ağaç, dune evrak yapraksız ağaçlar. Bakın burada. La yucedu şay fil ke's. Bardakta çay yoktur. El ke's diye başlayacağız. El ke's dune şay. 3 numaralı resmi koyduk yerine. La yucedu esas fil gurfe. Herhangi bir şey yok. El gurfe dune esas ve dördüncüyü yerleştirdik. La yucedu ta'am fil thellâce. Herhangi bir yemek yok diyor dolapta, buzdolabında. El-thellâce buzdolabı, dune ta'am yemeksiz buzdolabı. İkra'il hivar el-atiye ma'a asdiqaik. Diyaloğu arkadaşlarınla birlikte oku. Limâzâ niçin tel'abîne oynuyorsun bihatifik telefonunla, el mahmule cep telefonunla, kethiren çok, el yevm bugün. Neden bugün telefonunla çok oynuyorsun? Li'enneni çünkü ben evvel merra ilk defa estahdimu kullanıyorum hâzel hatif bu telefonu ilk defa kullanıyorum. Hel yumkin mümkün mü en ara görmem hu onu. Onu görebilir miyim? Tefaddali buyur. Hatif zeki ve hadis. Akıllı ve yeni bir telefon. Meta ne zaman işterayti satın aldın? Kız olduğu için enti t getirdi. Hâzel hatif bu telefonu ne zaman satın aldın? İşteraytuhu onu satın aldım ems dün. Fehatifi ve benim telefonum el kadim benim eski telefonum kân dune internet internetsizdi ve dune şaşe ve şaşe kebira büyük ekransızdı ve dune baramic ve programsızdı. Ne, nasıl programlar? Lit tavasul içtimai sosyal iletişim programları olmayan bir telefondu. Lakin fakat baramic tavasul fakat sosyal iletişim programları leha te'thir selbi olumsuz etkileri var onların. Febaramic derdeşe sohbet programları tüsebbibu sebep oluyor. El kesir pek çok minel muşkilat pek çok probleme sebep oluyor. Lişşebab gençler için. Vel culusu tavil vel culus oturma celesenin mastar hali oturmak. At-tavil uzun oturuşlar alel hasub bilgisayar başında muzir zararlıdır. Bis-sıhha sıhhate. Sıhhatle gibi tercüme edeceğiz ama Türkçe'ye çevirirken sıhhate, sıhhatimiz için gibi bir anlam vereceğiz. Hâzâ sahih. Bu doğru. Ve leha onun var. Yani bu anlatılan şeylerin var. Te'thir icabi eydan. Te'thir icabi olumlu etkileri de var. Da eydan. Fetestati'in yapabilirsin min hilaliha.
Bu yolla en tebhasi araştırabilirsin bu yolla anil malumat. Bahase an araştırmaktı. Bilgiler araştırabilirsin fil internet. İnternette bilgiler araştırabilirsin. Ve tetevassali ulaşabilirsin. Yani iletişim kurabilirsin. Ma'a sadikatik. Arkadaşlarınla ki bunlar kız arkadaş. Arkadaşlarınla iletişim kurabilirsin çünkü iki kız konuşuyor. Ve testati'in ve yapabilirsin ney? En testemi'i ilel musika. Müzik dinleyebilirsin. Fe yumkinu mümkündür. En tüşahidi seyretmen mümkündür. El YouTube eydan aynı zamanda YouTube'da seyredebilirsin. Ve hâzihil icabiyat bu etkiler, bu güzel etkiler bittekid mufide kesinlikle bittekid mufide faydalı. Ve fil âvinel ahira son zamanlarda asbaha oldu mu'zamun nas insanların çoğunluğu la yastati'une yaşayamaz oldu el-iş hayatı dune hatif zeki akıllı telefon olmaksızın ney? Akıllı telefon olmaksızın yaşayamaz oldu.